Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok değerli. Zaten çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum her birinize. Yeni gelen takipçilerime de hoş geldiniz diyorum. Eski olanlara da, daimi takip edenlere de hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere kalanşo çiçeklerimle geldim arkadaşlar. Kalanşo çiçeklerinin bu aylarda artık tomurcuklanma zamanları. Zaten kış aylarında açmaya başlayan, tomurcuk çıkarmaya başlayan ve kış boyunca bahara kadar çiçekli kalan güzel çiçekler bunlar arkadaşlar. Gayet de güzel. Biraz yazları sorun yaşasak da kışın bizim yüzümüzü güldüren güzel çiçekler arkadaşlar. Bakın bunlar benim kendi emeklerimle edindiğim, ektiğim, 2 yıldan beri benimle mutlu mesut yaşayan güzel kalanşolarım. Şöyle göstereyim size. Şurada da gördüğünüz gibi bir tane de kalanşo manginim var. O da çok güzel oldu. Minnak bir dal almıştım. Bunu satın aldım arkadaşlar. Çok da çok çok da uygun. Aslında bir tane daha var ve bu gördüğünüzün bu katı kadar da bahçede var. Tabii hepsini getiremedim arkadaşlar. Sadece size anlatacağım kadarıyla getirdim. Bunları şimdi nasıl bir tomurcuğa teşvik ederiz? Nasıl tomurcuk yapmasını, bol tomurcuk olmasını sağlayabiliriz? Onları anlatacağım sizlere. Neler verebiliriz? Neyle besleyebiliriz? Hangi vitaminlerle böyle coşturabiliriz? Köklerini nasıl güçlü yapabiliriz? Bunları nasıl bakabiliriz? Mesela şimdi bunlar bizim kendi yetiştirdiğim olduğu için yeni yeni tomurcuklanmaya başlıyorlar. Mesela marketlerden, çiçekçilerden aldıklarımız bol bol tomurcuklu oluyor, geliyor. Evimize getiriyoruz. Ama çoğunlukla da tomurcuklarını döküyor arkadaşlar. Ben çok buna şahit oldum. Önceleri hep alırdım. Eve geldiğinde sürekli tomurcuklarını dökerdi. Çünkü onlar geldiği yerde hormonla beslendikleri için, ama bunlar benim kendi emeklerimin karşılığı olduğu için nasıl baktığımı, nasıl beslediğimi ve şimdiden sonra da artık nasıl bunları bol bol tomurcuk yapmasını sağlamamız gerekiyor. Mesela Aralık ayı sonuna kadar bunlar bol tomurcuklu olacaklar arkadaşlar. Hatta bakın başlamışlar bile artık kendilerini göstermeye. Bunların konumları nerede olmalı? Konumları arkadaşlar Konumlarından başlayayım. Konumları soğuk bir yerde bırakmanız gerekiyor. Bunlar soğuğu hissetmeli. Soğuğu ve geceyi hissetmeli, karanlığı hissetmeli ki kendilerini tomurcuğa teşvik edebilsinler ve biz de köklerini beslersek, güzel güzel beslersek bunlar da bol bol tomurcuklu olacaklardır. Ben bunları bahçede bakıyorum arkadaşlar, bu güzellerimi. Hep bahçede, yazında serin ve gölgeli bir yerde bakıyorum. Serin ve gölgeli bir yerde bakıyorum arkadaşlar. Onların hasta olmamaları için çaba gösteriyorum. Maşallah bu sene hiç hastalık yüzü görmedik daha. Hastalanınca neler yapmalıyız arkadaşlar? Onları da söyleyeceğim size. Şimdi bunları nasıl beslemeliyiz? Köklerini nasıl bir şey verebiliriz ki besleyelim? Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Bakın şöyle pirinç. Pirinç bunların çok fazla beslenmesine, köklerinin kuvvetli olmasını sağlıyor. Ve yanında gördüğünüz gibi maya. Maya ile pirinci karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Mesela bir yemek kaşığı pirinci 1 litre suya atın. Bir gece bekletin onu. Karıştırarak bir gece onun bekletin. Suda bekletin karıştıra karıştıra. Ertesi gün içine şöyle bir yemek kaşığı da şey verebilirsiniz. Maya verebilirsiniz arkadaşlar. Pirinci bekletin suda, 1 litre suda. Bu mayayı da ertesi gün içine katın. Ilık olarak ılıtın onu. Bunu erimesi için. Bir yemek kaşığı da bundan verebilirseniz karıştırın ve bunların diplerine böyle ikram edin arkadaşlar. Bu güzeller bunlardan çok hoşlanıyor. Bu kür onları köklerini canlandırıyor. Tomurcuklanmaya teşvik ediyor arkadaşlar. Bol bol tomurcuk yapmalarını sağlıyor. Bol tomurcuklu olmalarını sağlayacaktır. Benden size bir öneri. Yalnız toprak kurudukça sulamanız gerekiyor. Toprak ıslakken sulamayın. Ben şimdi yapacaktım fakat akşam yağmur yağmış biraz. Böyle köklerini diplerini ıslatmış. Ben yeni yapmıştım zaten.
Yaptım. Hakikaten bakın 10 gün kadar oldu bakın. Bakın gerçekten başlamışlar artık kendi kendilerine kabarmaya ve tomurcuğa yüz tutmaya başlamışlar. Bunlar bahçede duruyorlar arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Serin ve gölge bir yerde duruyor. Zaten fazla güneş yok artık. Bayağı havalar da serinledi. Siz de serin yerde tutabilirsiniz ve böyle karanlığı da hissetmeli arkadaşlar tomurcuğa yüz tutmaları için. Bir de şöyle bu mayayı verdim, bu kürü verdikten sonra şöyle gösteriyorum. Bu kürü verdikten sonra toprağı kuruttuktan sonra şöyle yumurta suyundan da faydalanabilirsiniz. Ben yumurta suyunu her çiçeğime de veriyorum ama bu çiçekler de çok seviyor. Bazı çiçekler sevmeyebilir arkadaşlar. Bu kış çiçekleri çok seviyor. Bu yumurta suyunu, kaynattığınız yumurta suyunu, bakın ben atmadım size gösterebilmek için. Onu da verebilirsiniz diplerine azar azar. Böyle kandırana kadar da dökmeyin ve de böyle çok da büyük yerlere ekmeyin arkadaşlar çiçeklerinizi. Kalanşolar biraz böyle şey yerleri seviyor. Daha böyle dar ve sıkışık yerleri daha çok seviyorlar. Bu sefer daha çok kökleniyor ve daha çok tomurcuklanmaya yüz tutuyorlar. Mesela hastalandı çiçeğiniz. Kışın pek hastalanmaz ama yazın olur. Mesela ben şöyle bir kolonyadan yardım alıyorum arkadaşlar. Tek tek bunları, bu kolonyayı bir kabın içine döküp, bir kasenin içine döküp şöyle kulak çubuğuyla şöyle bandırarak tek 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 şöyle dal kısımlarını böyle tek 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 silerek ve bu kulak çubuğunu her seferinde değiştirerek onları bitene kadar temizliyorum. Gayet işe yarıyor arkadaşlar. Çok güzel işe yarıyor ve bitene kadar yapıyorum onları. Sakın yapraklarına su fışkırtmayın yazın. Hiçbir şekilde de sulamayın. Ayda bir bile sulamıyorum ben. Çok az, ölmeyecek kadar su veriyorum. Çünkü yaprakları etli olduğu için. Bakın bunlar görüyorsunuz sukulent türleri olduğu için çok fazla sulanmaktan hoşlanmıyorlar. Yerleri, konumlarını söyledim. Serin bir havada durmasını söyledim. Beslenmelerini söyledim. Gördüğünüz üzere bakın maya ve pirinç suyundan ikisini karıştırıp verirseniz gerçekten çok güzel, bol bol şey olacaklardır. Ve de hastalandığında şöyle şu şeyden yararlanabilirsiniz. Tek tek yapacaksınız. Tek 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 hiç bıkmadan usanmadan bunları bu kolonyalı şeyle Yapabilirsiniz. Ellerinize değdirmeyin. Elleriniz başka yere değerse ondan ona çok çabuk atlıyor. Un biti oluyor, külleme hastalığı oluyor. Bunlardan kurtulabilmek için böyle yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir gezdireyim güzellerimi. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.